Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şeyma.
Ben de Hüseyin. Artık değil ama.
Bugün e, aynı zamanda şurada gördüğünüz gibi ev ev yani karantina ev tarzı çekiyoruz.
Yani karantina günleri.
Evet, karantina günü diyebiliriz.
Aslında öyle bir kanal açabiliriz.
Evet, bu da burada kalsın.
Ha bu arada arkadaşlar burada söyledim de burada söylemedim. Rap şarkımız çıkıyor.
Tam olarak nasıl yapacağımızı da bilmiyoruz. Ee, çok kaliteli bir şey olur mu onu da bilmiyoruz.
Olmaz.
Ama deneyeceğiz.
Sözler güzel.
Evet, sözler gerçekten güzel. Sözlerin çoğunluğu Hüseyin'de.
Söyleme. Hiçbir şey söyleme.
Tek bunu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu videoda başlıktan da gördüğünüz gibi kitaplık turu vlog yapacağız. Evet. Şimdi o zaman hemen geçelim.
Ha bu arkadaşlar bu arada orta taraf bize ait değil.
Evet.
Ya da şeyime ait değil.
Sizi biraz yaklaştırıyorum. Şu şekilde. Bu kitaplık aslında benim ama Hüseyin'le beraber çekeceğiz. Bu kısım büyük kitapları, yani şu şekilde.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Ben niye söyleyebilir miyim? Söyleyeceğim lan tabii size. <laughs> Arkadaşlar burada sadece bir kitap benim. <laughs> O da bir.
Hangisi bunu? Göster bana.
Fırıldak Ailesi. Dünyanın en iyi kitaplarından biri. Ha bir de Platon İkizleri.
Tamam, onları çek. Turu yaparken gösteririz.
Tamam burada kalsın o zaman hepsi.
Tamam, evet.
Fırıldak Ailesi'nin çizgi romanı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar size e, tuttuğum ajandaları göstermek istiyorum.
Ha sen
Evet arkadaşlar, ben dört tane ajanda tutuyorum. Biraz çılgın olmuş olabilirim ama. Hadi bak şey olsun, tamam, buna beş beğeni gelirse. Çünkü çok imkansız bir şey.
on.
beş.
on. beş gelir.
Ben beş diyorum.
beş gelir.
beş gelmez. Arkadaşlar beş gelir mi?
Ölüyorum.
Bence beş bile.
on gelecek. Bak beş gelecek. Onun üstüne bir de on gelecek.
Tamam ama on gelmesini istiyoruz ama ayrıca <laughs> beş ama be tamam ama beş like geldiği zaman ben bu dörtsünden birini e, size içini göstereceğim.
on gelmezse saçımı sıfıra vuruyorum hadi. Hadi. on gelmezse sıfıra vuruyorum. Hem de kendim. <laughs>
Kendim seçeceğim hangisi olduğunu. Şu şekilde size göstereyim. Ben bir Harry Potter fanı olarak bir tane mutlaka Harry Potter'lı ajandam olmalıydı. Böyle mıknatısına. Bu şekilde. Diğerinin dışı şu şekilde. Bunları hep ben kendim yaptım. Burada tonguç var.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Arkası da böyle.
yüz otuz aboneyiz. Ve yüz otuz abonenin yüz otuzu da bizi aktif görüntülemiyor. Yani bir video atıyoruz sadece üç kişi.
Evet.
Bir video atıyoruz beş kişi. En, en iyi yedi. En fazla yedi aldık. O da Smoothie Challenge'da.
on gelir o yüzden.
Tamam. Ee, bir de arkadaşlar bu iki bin yirminin daha girmeden bir böyle Ocak ayın pardon Aralık ayında aldığım bir tane ajanda vardı.
Aralık.
iki bin yirmi Ocak Aralık e, ajanda var. Böyle içi dolu günlük gibi bu tarzda. Bu da benim hobi defterim arkadaşlar. Size bence e, beş like gelirse bunu göstermeyi düşünüyorum. Sence bence de bunu göster.
Bence diğerleri mantıksız. Zaten Harry Potter'ın içinde fazla bir şey yok.
Bak burada zaten bir sürü şeyim var biliyorsun.
Sen Harry Potter'ı ilk, ilk defa bugün kullanmadın mı?
Evet. Arkadaşlar ben çok kullanmıyorum. Alıyorum yok çok kullanmıyorum. Yine de rafta duruyor.
Rafta duruyor.
Hoş durduğu için. Ama arada sırada yazıyorum. Mesela bugün yazmaya başladım. Neyse. Şimdi devam edelim. Bunları kenara aldım. Arkadaşlar da çok sıkmadan hızlı hızlı.
Çıkarıyorum hemen.
Karikatürlerimiz burada.
Bu arada arkadaşlar ben bunu Şeyma'dan alıyorum. Çok hoşuma gitti.
Evet. Hüseyin bakacak buna. Burada İş Bankası'ndan aldıklarımız var.
Çok komik. Hmm, aynısı bende de var.
Karneli. Bu da Fırıldak Ailesi. Bu ikimizin ortak kitabı ama bende kalıyor. Bu şekilde. Şimdi bunları da kenara alıyorum.
Bunlar sana ait değil mi?
Burada arkadaşlar ben, benim, benim, pardon.
Şeyma bunlar sana ait değil.
Neden benim?
Bunlar senin mi?
Evet benim. Arkadaşlar şunlar benim küçük çiçeklerim. Ayda bir sulanıyor. Çok özel çiçekler. <laughs> Buradan da sizden kopmak istemiyoruz.
Burada. Ben hep, hep oradaydım.
Şimdi
Elimde öbürler. Öbürler.
tamam hadi. Hızlı hızlı gösterelim. Evet arkadaşlar Templeton ikizleri.
Templeton ikizleri. Bunu arkadaşlar amcamız bize Adana'daki kitap fuarından aldı.
Evet Adana'dan geldi.
Bunlar da romanlar.
Ee, sonra
Ha iyi bak, iyi oldu arkadaşlar. Bakın video işimize yaradı. Hem zaten sen rafı düzenlemeyecek miydin?
evet.
Hem çıkarıp düzeltmiş oluyoruz bak şu an.
Evet arkadaşlar burada abartma tozu ve saftirik serisi var.
Bunu internetten aldın değil mi?
Evet bunu internetten İdefix'ten almıştım.
Arkadaşlar saftirik okuyun bakın. Ama bir şey söyleyeceğim. Aileniz görmesin.
Neden?
onuncu kitaptan sonra küfürler başlıyor.
Ciddi misin? Ben okumadım. Neyse.
Burada içindeki müzik var arkadaşlar.
Arkadaşlar burada benim e, Harry Potter serim ve en çok sevdiğim.
Bir tane eksik var orada. İki yok.
O benim arkadaşım da. Evet arkadaşlar bir tanesi eksik.
Allah. Ay. Ha kardeşim düştü.
Bu benim kitaplığımda en çok sevdiğim seri. Gerçekten en çok sevdiğim. Şakasız.
Başka bir şey okumuyor zaten.
Şuna bakar mısınız? Hogwarts var burada.
Burası Büyücüler Okulu değil mi? Bak ezberledim, gördün mü?
Evet tabii. Yes! <laughs> Bir Potterhead olma yolunda ilerliyorsun. Ama ım, ikincisi yok arkadaşlar bunun da. Şu anda ben e, dalga geçmeyin. Harry Potter'a yeni başladım. Dördüncü kitabındayım.
Çünkü herkes o yeni mi başladın işte sen hiç okumazsın falan tarzı şey önyargılarda bulunabilir. Karışık var. Bu karışığı da internetten aldım. Daha okuma fırsatı bulamadım. Harry Potter'ı bitince okuyacağım.
Üşütük'le beraber aldın değil mi bunu?
Üşütük. Abartma tozu.
Ha, üşütüğü fuardan almıştık. Abartma tozuyla beraber almıştın değil mi bunu?
Evet. Bu benim arkadaşımın. Bunu da sen göster. Zeynep'in o.
Brocklight.
Brock and Light. Bu arkadaşlar biraz e, arkadaşımın arkadaşında gazaba uğramış kitaplardan. Ama çok güzel. İçinde Harry Potter fanı bir kızı anlatıyor. E, ve çok güzel. Ben çok seviyorum. Burada göstereyim. Karantina sürecine girdiğimiz için ben e, tabii ki bu kitap bende kaldı. Çünkü karantina olmadan bir gün önce almıştım o kitabı.
Harry Potter'ın ikinci serisi de onda kaldı.
Evet. E, şu şekilde bunlar.
Burada burada da bir eksik var sanki.
Görüyorsunuz. Evet, orada da bir tanesi yine arkadaşımda.
Bende diyelim. Bende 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 bende.
Arkadaşımda. Hayır arkadaşımda. Sana birini vermiştim, sonra sen bana geri getirdin.
Abi geri verdim değil mi onu?
Evet. Evet arkadaşlar, burada e, benim en çok sevdiklerimden karantina, karantina serisi.
Burada. En iyi kitap bu olmuş ama.
Evet, bu kalın. Aslında bunların da kalınları ciltleri vardı da ben son kitaplardan aldım.
Bunu fuardan aldınız değil mi bu?
Evet, bunu arkadaşlar Mersin fuarında gezmediğimiz yer kalmadı.
Bir dakika bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu kadar cimri olmayın. Sen satıyorsun, öbürü de satsın. Bize diyorlar ki arkadaşlar Indigo Yayınları bu yıl kurulmadı. Biz de katılacaktık, katılamadık. O kızlara gıcık oldum biliyor musun?
Evet cidden arkadaşlar, onların bir hol uzağında biz Indigo Yayınları'nın plat şeyini bulduk.
İkinci bölümdeymiş arkadaşlar.
Evet yani.
Üçte miydi ikide miydi? Galiba öyle bir yerdeydi arkadaşlar. Bize söylüyor ki kız. Diyor biz bu sene oraya katılacaktık diyor ama bulamadık diyor. Ondan sonra oraya bulduk, bir sövdüm var yok diyor.
Bir de utanmadan diyor ki yani biz de katılacaktık, buraları falan dolaştık.
Yalan söylüyor. Bulamadık.
Her gün dolaşıyoruz ama gelmiyorlar diye bize utanmadan da yalan söylüyordu.
Bu arada arkadaşlar o fuar çıkışı Şeyma bir boks makinesinde gömdüm.
Öf. Evet arkadaşlar, burada benim kalemliğim var. Biricik kalemliğim. Makyaj çantası ama çaktırmayın.
Burada şans bambusu var. Daha bu, bugün suyunu değiştirdik.
Evet arkadaşlar, bakın büyümeye başladı. Biz aldığımızda şuraya falan geliyordu. Sevince büyüyormuş. Ve gerçekten sevdikçe büyüyor.
Arkadaşlar taşların içinde değil. Burada suyu var. Şurada.
Ve Harry Potter'ı izleyenler bilir. Harry Potter filminde Ateş Kadehi sahnesinde Harry Potter'ın isminin yazdığı böyle bir kağıt vardı. Aynen bu şekilde, kenarları yanmış bir şekilde. Ben bu kağıdı tesadüfen rastladım ve Türk bayrağına benzediği için almıştım. O zamanlar Harry Potter'ı sevmiyordum. Ve baktım ki Ateş Kadehi'nden çıkan kağıda benziyor. Ben de üstüne şu şekilde Harry Potter yazdım. Ve buna normalde Nado Collection'dan milyon lira veriyorlar bunu alabilmek için ama ben...
Vay benim var.
<laughs> Evet, burada benim şeylerim var.
Kolonya. Okulun son günü.
Bu kolonya okulun son günü için almıştım ama göndermedi annem.
Gitmedik.
Burada da sabunum var. Bunları okulda kullanmak için almıştım.
Evet. Lotte'nin yeşil elma ağacı. Hop. Ha bu gönyeydi.
Evet, bugün
Bu gönye. O neydi lan o zaman?
o ne?
Açıl. Aa açıl.
Bu Gönye o zaman.
Aynen o Gönye öbürü Alçı Ölçer.
Yanlış söylediysek aşağı siz doğrusunu yazarsınız.
Aa, o videoda bunu söylemedik. O bu videodaydı.
Evet arkadaşlar, biz galiba oradamız videoda.
Sait Faik Abasıyanık'tan seçme hikayeler.
Bunu ne bu arada Adana'nın şeyinden getirmişlerdi.
Aynen o da fuardan geldi.
Evet, amcamız getirmişti. Ee, burada Beyaz Kanatlı Vampir.
Biraz sana <laughs> biri bende.
Biri Hüseyin'de, o okuyor.
Okumadım.
Ya okumaya çalışıyor.
Arkadaşlar bunun Şeyma dördünü aldı. Beşi alacağını altıyı aldı.
Ben bilmiyorum. Öyle heyecanlandım ki. Akşam oldu işte, kitap fuarından gideceğiz.
Zorla yani.
Kitap fuarından gideceğiz.
<laughs> Daha bir, bir de o şey değil mi o?
Dedim ki durun bari şunu da alayım.
E S'ye gittik, bana kapşonlu bir şey almıştı, kirlenmiş.
Aynen aynen aynen.
O gün değil mi? Ha.
Evet. İki yıl önce falandı. Dedim ki yani durun bari şunu da alayım. Şimdi dedemin bakkalı var. Bunu göster istersen. Bunun diğeri de aslında bu iki seri.
Nerede? Diğeri nerede?
Diğeri arkadaşım da Zeynep de.
Oğlum arkadaşın her şeyi almış. Ha, Zeynep mi?
<laughs>
<laughs> Arayayım ver lan hepsini. Aa bakın bir dakika arkadaşlar. Bunu sonra göstereceğim. Şunun hikayesini anlatmak istiyorum. Şunun bilmecelerini. Arkadaşlar bunu e, tüm okullara e, yazarlar gelmişti. Perşembe günüydü hatırlıyorum. Hatta bak burada yazması lazım. Bak. iki bin on altı.
Evet.
Şeyma dördüncü sınıf falandı. E, ben okula gidememiştim. Hastalanmıştım. O yüzden bu kitabı alamamıştım. Ama çok üzülmüştüm. Yazar falan gelmişti yani okula.
Bu arada aynı okula gidiyoruz.
Şimdi ilkokulda Şeyma başka okuldaydı. Ha şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu ince kitaplarım var benim. <laughs> Kitap sövmeye başladı. Bu ince kitaplarım benim ilkokul kitaplarım bunlar. Burada depoluyorum bunları. Çünkü atmaya kıyamıyorum. Hepsinin bir hikayesi var. Örneğin bunu annem bana her gece okuyordu. Her gece okuyordu.
Bir de şey vardı. Kurbağalı murbağalı bir şeyler vardı. Ne düştü?
Şey var. Dur. Arkadaşlar bunu kesin bilirsiniz diye düşünüyorum.
Aa, bu, aha bu da aynı gün. Bu da aynı gün. Yazarın geldiği gün.
Evet. Arkadaşlar. Burada Shakespeare serisi var. Ben bunu ilkokuldayken okuyordum.
Müge abla almıştı o zaman. Annesinin arkadaşı arkadaşlar.
Evet. Annemin arkadaşı. Gerçekten duyanlar çok şaşırıyordu. Nasıl yani? Sen dördüncü sınıftasın ve Shakespeare mi okuyorsun? Ben de dedim ki evet. <laughs>
Evet. Bunu arkadaşlar e, geçen sene, aynen geçen sene karneyle veriyorlardı. Türkiye İş Bankası. Aynısı bende de var. Siyah inci.
Şimdi Sedef Kız. Bunu atamamamın sebebi e, benim defalarca okuduğum bir kitap. on defa baştan sona okumuşumdur ilkokuldayken. Çok ince ama o zamanlar bana çok kalın ve okuması çok zor gelirdi. Diyorum ki oha ben kitap bitirdim. Çok kalın.
Arkadaşlar uçuyorsunuz.
<laughs> Neyse onu boş verin. Bu
Şuradan aldım ki o kamera da burayı görsün diye, bizi görsün diye.
Elsa kitabı. Bu da e, oh!
Oh.
Neyse devam et. Sıkıntı yok.
Nasrettin Hoca fıkraları, bunu da komşumuzun komşumuzun kızı vermişti.
Fırkaları. Şimdi evet.
Kadriye'ye selam. Bu videoyu izliyorsa.
Sihirli Masallar Dünyası. Bunu hatırlıyorum. Bayağı oldu.
Onu atamam. O benim var ya en sevdiğim kitabım.
Bu, işte bundaydı o kurbağa hikayesi falan.
Olabilir.
Fare mare. Şimdi arkadaşlar size bir de burada
Karışık. Kokulu olanlar var. Durun şöyle koklamanızı sağlayalım.
böğürtlen kokulu. Ha, kokladım.
Çekin. Oo, çok güzel kokuyor değil mi?
Evet.
Allah'ım çok güzel kokuyor.
Evet arkadaşlar. Biz bu kitap sayesinde dolandırıldık.
Evet arkadaşlar, ben anlatayım mı?
Anladım.
Şimdi arkadaşlar bunu da kitap fuarından aldık. Biz her sene kitap fuarına birlikte gidiyoruz. Bu kitap fuarında bunu bulduk. Hüseyin buldu. Ee, aldık.
Bize dediler ki içinde şifreler var arkadaşlar.
Şu sonunu göstereyim.
Her bölüm sonunda şifreler var dediler.
Evet. Biz o şifreleri topladık.
Bulmanız lazım dediler.
Ondan sonra bu konu hakkında işte bulmanız lazım dedi konuya göre.
En son
En sonunda biz bulduk. Hüseyin'le ikimiz kafa yorarak iyilik cevabını bulduk. Burada diyor ki
tak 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 şak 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 benim adım Şakrak, iyiliği severim diye bir şey vardı hatta. Arkaya açsana, arkada yazıyordu.
bir saniye. Tebrikler, toplam on bir bölümde altmış altı adet şifre kelime çözdün. İşte son görevin sence bu kitabı en güzel anlatan gizli şifre altmış altı şifreden hangisi diye soruyor. Cevabını yaz ve w w w nokta şakrak nokta com nokta t r adresinde bizimle paylaş, sürpriz hediyeni kazan.
Biz bunu paylaştık.
Ama ne ki?
Ne ki madalya falan gelmedi.
Evet, dediler ki oradaki adam bize çocuklar işte bunu alın, ondan sonra baştan sona okuyun, doldurun, yazın, çizin.
Kazık. Eminim beş kere okuduk.
Gerçekten okuduk ama gerçekten çok güzel bir hikayesi var. Bu arada Ayşegül Karazorlu'yu da çok seviyorum. Bence çok güzel bir çocuk kitabı yazarıydı.
Yani burada da yine fuardan, bu geçen sene fuardan aldığımız Kızın Günlüğü.
Üşütük kitabı. Biraz genç kitabına benziyor. Çocuk kitabı da sayılabilir. Karışık ama kız için yani.
Okudun mu?
Kız hikayesi anlatıyor. Erkekler de okuyabilir. Niye okumasın? Burada palto var.
Aa, kurbağalı.
Aha bu kurbağa. Hüseyin'in sevdası buluştu sonunda.
Arkadaşlar ben bebekken sadece bunun resimlerine bakıyordum. Küçük küçük resimler var içinde böyle. Küçük denilmez aslında.
Evet, çok küçük resimleri.
<laughs>
Arkadaşlar çok küçük resim değil, çok küçük yazıları var bunun. <laughs> Karıştırdım.
Sadece resimlere bakıyordum.
Burada palto var. Ben bunu Hüseyin'in öğretmeninden e, tavsiyeyle almıştım. Çok ince bir kitap ve gerçekten büyük bir kitap.
Çok güzel.
Yani çok güzel.
Arkadaşlığı anlatıyor yani.
Evet. Okuyabilirsiniz. E, burada şak, şak, ne bunun ismi? <laughs>
<laughs>
Şuradaki arkadaşlarımıza da bakalım. Arkadaşlar merhaba, sizi unutmadık.
Siz zaten bizim neler yaptığımızı görüyorsunuz. Size konuşuyor.
Sakar. Cadı Winnie. Cadılık zaten benim mesleğim. Neyse. Ee, şeker portakalı var.
Kabulleniyor ne?
Çok kabul ederim.
Oh.
Aa, elimi.
Şeker Portakalı şu an Türkiye'de alınması gereken en güzel kitap.
Oo. <laughs> Ben çok beğenmedim ama.
Burada. Bunlar anlatılacak bir hikayesi var mı bilmiyorum.
Hayır, bulmaca dünyası.
Ha, bu şey yılbaşında oynadığımız.
İlkokul kitabı, ders kitabı.
Ne geziyor oğlum kitaplıkta?
<laughs> <laughs> Atamıyorum.
Burada da bir Elsa fanı. Elsa diye aldığı kitap Şeyma'nın.
Karlar Kraliçesi. Bir defa okumadım lan onu.
<laughs>
Vallahi okuma. Arkadaşlar ciddiyim, ben doğru söylüyorum, okumadım. Bunlar benim ilkokul kitaplarım. Sanmayın ki hala böyle kitap okuyorum. Asla okumam.
Atmıyor sadece. <laughs>
Çünkü hepsinin hikaye. Şunun fotoğrafına bakar mısın?
Bunların okuduğu zamanları hatırlıyorum ya.
Dur bir saniye, şu fotoğrafı göstermek.
Bakın arkadaşlar ben ameliyat olmuştum.
Arkadaşlar.
Ameliyat olduğum zaman evde kalıyordum. Şeyma okula gidip geliyordu. Bekliyordum. Ee, Şeyma, ben, Şeyma ben mesela arkadaşlar ben odaya giriyordum. Bakıyordum Şeyma böyle. Koltukta bir böyle oturuyor. Bak, öbür kamera görüyor.
Arkadaşlar. Onu göster.
Burada eyvah kitap.
Çok güzel. Bunu öneririm. Her yaşta okunabilecek bir kitap bence.
Daha var burada.
Sakar Cadı Winnie'nin ikinci kitabı herhalde. Bir, bir.
Tamam. Bu birinci.
Bu komedi. Gerçekten komedi.
Bu da arkadaşlar bir dakika.
Bunu ben gazeteden koparmıştım. Atamıyorum lan. Çok büyük hikayeleri var. Canım sıkılınca açıp okuyorum yemin ederim.
Bu, ga bu gazeteden değil. Şey.
Gazete hediyesi.
Bir, e, post, aynen. Gazeteyi de hangi posta gazetesinin.
Au.
Heh, bir de burada Şeyma'nın yine bir salaklığı.
Ben...
Arkadaşlar sessiz sakin biri alması gerekirken Şeyma gidip ikiyi kapıyor.
Kaç? İki al. Neden? Çünkü mavi diye. Ben mavi rengini çok severim. Görmedim olduğunu. Neyse. Şimdi burada e, şey önem kitapları var.
Allah.
Bunlar benim ilkokul kitaplarım. Hocam önermişti. Ee, okulda biz bunları değişimle okuyorduk ve hoca yıl sonunda bu kitapları herkese dağıtırdı. Ben de bu kitapları kaptım çünkü çok seviyorum. Arkadaşlar canım sıkılınca okuyorum.
Eksik var ama on bir tane kitaptı onlar.
Evet ama diğer arkadaşlara verdi yani. Hepsini bana vermedi sonuçta. Herkese karışık dağıtıyordu. Hadi.
Şeftali Şeftali kokulu masallar. Çek baba çek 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 çek.
Oo, mis gibi.
Masal Dünyası iki. Bu oh.
Tıkandın mı lan, ne oldu?
Hı?
Evet arkadaşlar, bu da benim Kadriye arkadaşımdan. Kadriye seni çok özledim. Ben Beyza'yı da çok özledim.
Onu özledim.
E, Beyza komedi. Neyse nerelere geldik. <laughs> Arkadaşlar bu ne?
<laughs>
Bulmacalarla öğreniyorum. Benim yarı yıl tatili kitaplarım bunlar.
Haha, yılbaşı.
Hadi soralım. Dur. Cevabını e, yorumlara yazın lütfen. Please, please. E, nereden okusam? Hangisini okusam? Ne ağzı var ne dili. Ne kolu var ne eli. Açılınca kapağı konuşur türlü türlü. Sizce bu hangisi?
Televizyon.
He he.
Kitap.
Söyleme sakın.
Kitap.
Hayır arkadaşlar, yoruma yazsınlar.
Kitap kitap değil mi ama kitap.
Hayır değil.
on saniye beklesin. Bir. Şuradan bakalım. Kitap mı? Doğru söyle.
Ya kitap mı? Burada üç tane resim var.
Ay evet. Kitap. Evet. Ben fırın zannettim.
<laughs> Fıran.
Arkadaşlar bir tane daha sorayım ama bunun cevabını söylemeyelim.
Bunları göstermemize gerek var mı?
Yok, ilkokul kitabı. Cevabı söylemeyeceğiz arkadaşlar. Yorumlara yazın lütfen. Ee, yorumlara yazıp doğru cevabı bulan kişinin yorumunu likelayıp cevap vereceğim. Şekere benzer tadı yok. Denizlerde gölde çok. Lezzete lezzet katar. Onsuz yemeğin tadı yok. Ben buldum bile.
Sen okun oğlum çünkü.
Ama bakmadım. Evet şimdi burada, buradakiler benim okul kitaplarım. Çok oh my god.
Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Çok sıkıcı kitaplar. Hiç görmek istemezsiniz yani. Şurada yani şura. Milli Eğitim'in kitapları. Hiç görmek istemezsiniz. Görmek isteyeceğiniz şey burada. İngilizce sözlüğü. Çok tatlı ve küçücük şu yazıların güzelliğine bakar mısınız?
Nasıl ben burada kutu olduğunu daha burada fark ettim biliyor musun?
Isla. Ne?
Oha! En altta bir not defteri var.
Arkadaşlar iki tane ıslak mendil, kuru mendil.
Islak mendil. Bu da kuru mendil.
Ama içinde kalmamış mı? <laughs>
Veya hepsi birbirine yapışmış.
Bodoslama dalmış. Bir tane kalmış içinde. Bir tane burada benim karantinaya girmeden önce kullandığım ödev defterim var.
Lan! Videoyu durdurabilir miyiz?
İstikbal.
Devam ediyoruz.
Şimdi buraları dizelim isterseniz.
Ah.
Ama göstermeden dizsek.
Bura, bura kalsın, buradan çekelim.
Hızlandıramayız. Tamam arkadaşlar. Ee,
Şimdi diziyoruz, en son halini göreceksiniz. Bay bay.
oha yirminci dakikada. Evet arkadaşlar.
Oo!
Kitaplığı bitirdik, dizdik.
Oh!
Şu şekilde. Kitaplığı dizdik.
Arkadaşlar, bu videoda da dinleteyim.
Hop. Bu bizim
İkinci, ikinci şarkımızın beat'i. İlk şarkı,
diğer videoda izlersiniz.
bu şarkının ismini söyleyeyim. İkinci şarkının.
Tamam söyle.
Stop it.
Tamam.
Allah.
Devrilme lan. Niye devriliyor?
<laughs> Bilmiyorum, bir şey oldu bana.
Tamam neyse hadi videoyu kapatalım arkadaşlar, sıkılmasın.
Heh.
Evet arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Bye bye.
Ne diyorsun? Arkadaşlar siz onu boş verin. Videomuzu izlediğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için size teşekkür ederim. Lütfen, lütfen bizi mutlu etmek için şu aşağıdaki abone ol butonuna ve like butonuna basın. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Yorum bırakmayı unutmayın. <laughs> Yorumlarınızın hepsini tek tek okuyacağım. Görüşürüz. Bay bay.